Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Garanti Yatırım uzmanlarının yükseliş beklediği 8 hisse. Selamlar arkadaşlar. Garanti Yatırım Model Portföyü açıklandı. Sizlere Garanti Yatırım uzmanlarının belirlemiş olduğu 8 şirket ile ilgili önemli detayları aktarmak istiyorum. Orta ve uzun vadeli bir yatırımcıysanız bu içeriği mutlaka sonuna kadar izlemelisiniz. Global Finance dergisi tarafından 5 yıl üst üste en iyi yatırım bankası seçilen Garanti Yatırım'ın model portföy önerileri her dönemde ilgi çekmiştir. Bünyesinde oldukça profesyonel finans uzmanlarını çalıştırmaya başaran kurum, bu özelliğiyle diğer aracı kurumlardan ayrışmaktadır. Garanti Yatırım Model Portföy içerisinde yer alan şirketlerden belirlediklerinizi kendi portföyünüze eklerken orta veya uzun vade elinizde tutmayı amaç edinmelisiniz. Aksi takdirde istemediğiniz sonuçlar ile karşı karşıya kalmanız kaçınılmaz olacaktır. Aracı kurumların model portföylerinden seçim yapmaya çalışırken faaliyet gösteren tüm aracı kurumların portföylerini karşınıza alıp en fazla tercih edilen finansal yapısı güçlü şirketlerden bir karma portföy oluşturmanız en sağlıklı tercih olacaktır. Garanti Yatırım Model Portföy içerisinde yer alan şirketlerin hemen hemen hepsinin finansal altyapıları çok kuvvetli şirketler. Portföyde henüz yeni halka arz olmuş bir şirket de bulunuyor. Son dönemlerde zarar açıklayıp kâra geçmesi beklenen şirketler de yer almakta. Garanti Yatırım Model Portföy ile ilgili detaylara geçmeden önce kemik kitlemden videoyu beğenip kanalıma abone olmasını rica edeceğim. Yorumlarda yatırım yaptığınız kendi portföyünüzü paylaşmanızı da istiyorum. Bakalım orta ve uzun vadede hangi şirketler daha fazla tercih ediliyor? İşte Garanti Yatırım Model Portföyü. Son bir sene içerisinde sadece %4'lük bir yükseliş gerçekleştirmiş olan Akbank hissesini portföyüne ekleyen Garanti Yatırım, bu önemli banka hissesinin önümüzdeki bir yıllık süreçte enflasyon üzerinde bir getiri sağlamasını öngörmekte. Son çeyrekte dönem net karı %32 artarak 2 milyar TL'ye yükselen Akbank, faiz gelirlerinde de %5 oranda bir artış yaşadı. Kredi büyümesi %19.76 oranda artarken komisyon gelirleri %40 artış göstererek 1.17 milyar TL yükselmiştir. Halka açıklık oranı %52 ve temettü verimliliği sadece %1.97 olan Akbank hissesinin öz sermaye karlılığı %6, yıllık net kar marjı ise %32. Yabancı oranı %57, son 3 yılda öz kaynak artışı ise %30 olarak gerçekleşti. FK ve piyasa defter değeri oranları oldukça düşük olan hissede Garanti Yatırım uzmanları özellikle orta vadede iyi bir yükseliş beklemekte. Garanti Yatırım Model Portföy uzmanlarının ikinci seçmiş olduğu hisse Indeks Bilgisayar oldu. Son bir yılda %58 değer kazanan bu önemli şirket hissesinde birçok aracı kurumun beklentisi büyük. Hissedeki halka açıklık oranı %61'e çıkmış durumda.
Son çeyrekte %11 artışla 32 milyon TL net kar ve %42 büyüme ile 2.90 milyar TL satış geliri elde eden şirketin döviz fazla pozisyonu 679 milyon TL oldu. Şirketin net borcu bulunmamakla beraber kasasında 314 milyon TL nakdi bulunmakta. Temettü verimliliği %3, öz sermaye karlılığı %32 ve yıllık net kar marjı sadece %1.46 olan indeks bilgisayar hissesinde cari değerlerin çok fazla şişmediğini söyleyebilirim. Yabancı yatırımcı oranı %10 olan hissenin %36'sına Nevres Erol Bilecik sahip. İhracat oranı yok denecek kadar az olan şirketin öz kaynaklarında son dönemde %6'ya yakın bir yükselişin yaşandığını söyleyebilirim. Garanti Yatırım Model Portföy'de yer verilen 3. hisse Koç Holding oldu. Holding hisseleri incelendiğinde yatırım yapılabilirliği en yüksek holding olan Koç Holding hissesi son bir senede %55'lik bir değer kazandı. Hissedeki halka açıklık oranı %22 bandında. Holding için açıklanan son bilançoda %233 artışla 3.20 milyar TL net kar ve %116 büyüme ile 74 milyar TL satış geliri elde eden şirketin 2.73 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunmakta. Holdingin borcu bu dönemde %24 artarak 134 milyar TL seviyesine yükseldi. Temettü verimliliği düşük olan Koç Holding hissesinin öz sermaye karlılığı %22, yıllık net kar marjı ise sadece %4. %33 ihracat oranına sahip olan şirketin öz kaynaklarında %13'lük bir artışın görülmesi olumlu karşılanabilir. Yabancı oranı %76 gibi çok yüksek bir seviyede olan hissenin birçok aracı kurumun model portföyünde yer aldığını belirtelim. Halka yeni arz olmuş şirketlerden bir tanesi olan Kua Granit, Garanti Yatırım Model Portföy içerisinde 4. sırada yer almakta. Halka açıklık oranı %20 olan şirket, borsaya yeni arz olmasına rağmen %100 bedelsiz sermaye artırım kararı alarak yatırımcısını sevindirmiştir. Açıkladığı bilançosunda %29 artışla 93 milyon TL net kar ve %51 büyüme ile 286 milyon TL satış geliri açıklayan şirketin 55 milyon TL döviz fazla pozisyonu ve 106 milyon TL net borcu bulunmakta. Şirket hisselerinin %75'ine Ali Ercan'ın sahip olduğunu belirtelim. Öz sermaye karlılığı %32, yıllık net kar marjı ise %26 olan hissede cari değerlerin yani FK ve piyasa defter değerlerinin sektörünün en yüksek seviyelerine ulaştığını söyleyeyim. %51 gibi çok iyi bir ihracat oranına sahip olan bu önemli hissede önümüzdeki bilanço dönemlerinde net borcunun azalmasını beklemek faydalı olacaktır. Garanti Yatırım Model Portföy'de yer alan 5. hisse Şişecam oldu. Halka açıklık oranı %49'larda olan hissenin özellikle finansal durumuna ve sektöründeki konumuna bakarak borsamızın en güçlü hisselerinden bir tanesi olduğu yanıtını verebilirim. 2021 yılının ikinci çeyreğinde açıklamış olduğu bilançosunda %1548 artışla 1.39 milyar TL net kar ve %68 büyüme ile 7 milyar TL satış geliri elde edildiği açıklandı. 7.53 milyar TL döviz fazla pozisyona sahip olan şirketin net borcu %42 azalarak 4.6 milyar TL seviyesine geriledi.
Temettü verimliliği düşük olan Şişecam hissesinin öz sermaye karlılığı %21, yıllık net kar marjı ise %17 olarak gerçekleşti. Yabancı oranı %33'lere çıkan hissede cari değerlerin düşük bir bantta seyrettiği söylenebilir. Hissenin %50'sine İş Bankası sahip. İhracat oranı %44 ve öz kaynak artışı %15 olan hissede beklentilerin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Son dönemde çok hızlı yükseliş yaşayan ve yüksek temettü verimliliğiyle dikkat çeken Tofaş, Garanti Yatırım Model Portföy'ün 6. hissesidir. Halka açık oranı %24 olan hissenin son bir yıllık getirisi %135 oldu. Birçok aracı kurum bu yükselişin hızlı bir şekilde devam edeceğini öngörüyor. Son açıkladığı bilançoda %201 artışla 867 milyon TL net kar ve %148 büyüme ile 7.56 milyar TL satış geliri elde eden şirketin 3 milyar TL döviz açık pozisyonu ve 5 milyar TL net borcu bulunmakta. Tofaş hissesinin FK değeri düşük ancak piyasa defter değerinin son dönemde yükseldiğini belirtelim. Öz sermaye karlılığı %67, yıllık net kar marjı ise %8 olan şirketin %51 gibi güzel bir ihracat oranına sahip olduğunu söyleyebilirim. Son dönemde öz kaynaklarda %3 oranda artış yaşanması olumlu karşılanabilir. Yabancı yatırımcı oranı %61'lere çıkan hissenin %37'sine Koç Holding, %37'sine ise FCA adlı İtalyan otomotiv şirketi sahip. Pandemi dönemini en ağır şekilde geçen şirketlerin başında gelen Tüpraş, Garanti Yatırım Model Portföy içerisinde yer alan 7. hissedir. %49 halka açık oranda sahip olan hisse son bir senede %39 yükseliş yaşadı. Tamamen normalleşmenin yaşandığı bu dönemde ülkemizdeki birçok aracı kurum Tüpraş'ı model portföyüne ekledi. Son açıklanan bilançoda 1.69 milyar TL net kar açıklayan şirket, faaliyet gelirlerini ise 1.94 milyar TL olarak açıkladı. FK değeri 31, FD FAVÖK değeri 8.3 ve piyasa defter değeri 2.3 olan hissedeki cari değerlerin biraz daha iyileşmesi gerekmekte. Yabancı oranı %41'lere çıkan şirketin %8 öz sermaye karlılığına ve %1 gibi çok düşük bir yıllık net kar marjına sahip olduğu görülmekte. Son 5 senede karının %57'sini yatırımcısıyla paylaşan şirket %20 ihracat oranına sahip. Son dönemdeki öz kaynak artışı ise %9 olarak gerçekleşti. Garanti Yatırım Model Portföy'de yer alan sonuncu ise Yapı Kredi Bankası oldu. %30 halka açıklığı oranına sahip olan hisse son bir senede %14 yükseliş yaşadı. %2.13 gibi düşük bir temettü verimine sahip olan hissenin birçok aracı kurumun model portföyüne eklenmeye başladığını söyleyebilirim. Açıklanan bilançoda net dönem karı bir önceki döneme göre %67 artış göstererek 2.23 milyar TL'ye ulaştı. Net faiz gelirleri ise %23 artış göstererek 4.76 milyar TL'ye ulaştı. Diğer faaliyet gelirlerinden ise 436 milyon TL gelir elde edildi. Öz sermaye karlılığı %7 gibi düşük bir seviyede olan bankanın yıllık net kar marjı ise %26 oldu. Tüm bankacılık hisselerinde olduğu gibi bu önemli hissenin cari değerlerinin çok düşük seviyelerde seyrettiği söylenebilir. Son dönemde %26 gibi yüksek bir öz kaynak artışının yaşanması oldukça olumlu karşılanabilir. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %58.
Böylelikle Garanti Yatırım Model Portföy'de yer alan 8 adet hissenin bilanço detaylarını yer vermeye çalıştım. Sizlerin de bu hisselerle ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.